Arda ile Şebnem evlenecek olurlarsa o zaman Selim de boşa çıkmış olacak yani. Hayır olur mu olur.
Ne biçim mahalle burası ya? Mahalle değil kasaba. Taşra burası be.
Yardım lazım mı güzelim?
Kime?
Kim olacak sana tabii. Hani öyle etrafına falan bakınıyorsun. Bir adres arıyorsan yardımcı olalım.
Tabii o. Gel. Gel de bir yardımcı ol bana ya. Gel. Gel de şunu geçireyim kafana. Gerizekalı.
Atarlanma güzelim.
Bak canım. Bir daha bana güzelim dersen sana hayatının dersini veririm. Ortaokul terkten doktoraya terfi edersin, anladın mı beni? Hala gülüyor ya. Arsız mısın sen be? Atırsızı. Şuna bak.
Yani Selim sırf Şebnem üzülmesin diye kabul etti.
Tabii canım. Yani nereden bilsin Arda'nın böyle bir kötülük yapacağını?
Şebnem bir hatırlasa, Selim'e karşı ne hissettiğini bir hatırlasa.
Ya siz kimsiniz ya? Kimsiniz? Siz hiç mi aile terbiyesi görmediniz ya?
Kavga var.
Nişanlıyım ben, nişanlı. Böyle bir terbiyesizlik olabilir mi ya? Ya siz mahallenin kadınına kızına böyle laf atar mısınız? Hele sen gencecik çocuksun, şu haline bak. Duvara yaslanmışsınız elde tesbih. Çoluğa çocuğa karışacaksınız. Böyle bir terbiyesizlik olamaz ya. Hayret bir şey. Bak geleceğim ağzınıza vururum ha.
Kesin hoşlandı benden. Bakın şuraya yazıyorum. 3 vakte kadar ben bu kızı koluma takarım.
Yani taşına taşına buraya mı taşındınız? Ben hiç anlamadım ya. Burası nasıl bir mahalle arkadaşlar? Yani buraya bir organik pazar bile kurulmuyordur. Allah muhafaza gece gece canınız avokado çekse nereden bulacaksınız? Ara dur. Kim öle kim kala yani, değil mi?
Heh, işte biraz önce kainatlarımızda aynen bu mevzuyu konuşuyorduk. Yani Şebnem bir gelsin şu başka yere taşınma işini konuşalım diyorduk.
Evet.
Bana niye soruyorsunuz arkadaşlar? Bana niye soruyorsunuz? Bana ne?
Aa, ama yani üçümüz karar vermek zorundayız çünkü birlikte yaşıyoruz biz.
<laughs> Bakın baştan söyleyeyim, ben evlenmeden aynı evde yaşamaya karşıyım. Yani küçük kaçamaklar, ne bileyim Paris, Cannes, Belize tatilleri beraber yapılabilir ama parmağıma yüzüğü takmadan aynı evde yaşamıyorum, biliniz.
He. İşte o zaman biz sana yardımcı olması açısından evi bir gezdirelim, odanı bir görsen. Hadi.
Arkadaşlar ben size söylemek istediğimi anlatamıyorum galiba. Ha? Anlamıyor musunuz siz beni? Ha? Kıtlık mı var beyinde? Anlaşılmıyor mu bu yani?
Ama bak şahane bir oda hazırlıyoruz. Bayılacaksın ya hadi. Hadi gezelim görelim hadi hadi.
Arkadaşlar bakın yine aynı şeyi yapıyorsunuz. Ne alakası var ya?
Vallahi arkadaşlar bakın. Baştan söyleyeyim peşin peşin ben kalıcı değilim, gideceğim, okey? O yüzden hiç uzatmayalım. Ben cüzdanımı alayım ve gideyim. Cüzdanımı verin.
Ne cüzdanı?
Ne cüzdanı? Ya da cüzdan nerede? Bizi hırsızlıkla mı suçluyorsun gibi cümlelerimizi hemen sessize alıyoruz. Ve ben cüzdanımı alıyorum, gidiyorum. Lütfen cüzdanımı verin arkadaşlar.
Cüzdan bizde değil ki, Selim'de.
Selim kim ya?
Hani hastanede yanındaydı ya.
He, Lord of the Uyuz olan Selim, hatırladım. Çok güzel. İyi de benim cüzdanımın onda ne işi var arkadaşlar? Bir açıklar mısınız bana? Ne alaka yani, ha?
Sabah aradım Almila'yı, konuştum. Senin plan iyi ama hiçbir şey çıkmamış.
Yapma ya.
Bir sürü şey izletmişler, göstermişler ama yok bana mısın demiyor.
Başka bir yol bulacağız o zaman.
Abi boşuna uğraşmayın, yormayın kendinizi.
Oho sen de hemen yelkenleri suya indiriyorsun kardeşim. Tamam bu olmadı ama başka bir şey olur.
Ne yapacağız abi? Kafasına odunla mı vuracağız? Saksı mı atacağız üçüncü kattan aşağı? Ne yapacağız?
Ya bilmiyorum ama buluruz ya bir şeyler.
Beyler, madem bu kız mutlu, Arda'yla da evlenmek istiyor. Yapacak bir şey yok. Hem Şebnem için en iyisi belki de budur.
Hemen pes ediyorsun yani.
Efendim Hülya?
Merhaba, ne yapıyorsun?
İyiyim, oturuyoruz çocuklarla. Sen ne yapıyorsun, nasılsın?
İyiyim ben de, sağ ol. Akşam işin yoksa bir şeyler yapalım mı? Yani yemek yeriz, bir şeyler içeriz falan.
Olur. Akşam 7 gibi tekrar konuşalım mı?
Tamam, olur. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Ne yapıyorsun acaba? Acaba ne yapıyorsun?
Ya delikanlı adam bu kadar çabuk pes eder mi arkadaş?
Oo beyler, hiç yoramayacağım kendimi sizinle. Ben kaçıyorum abi, haberleşiriz. Hadi, hadi görüşürüz.
Gidiyor. Gitti.
Sen o ara düşürünce cüzdanı çantandan Selim almış. Tam sana verecekken de şey olmuş.
Siz Arda'yla bir anda çıkıverince yetişememiş çocuk.
Arkadaşlar performansınız gerçekten çok düşük. Hata yerlerde. Eğer satışta çalışıyorsanız sektör değişmenin tam zamanı.
Sen zaten geçen gün de düşürdün cüzdanı. Bu aralar çok dalgın oldun sen.
Kazadan önce de böyleydin sen.
Aa yeter be içim şişti. Yeter tamam anladık. Selim'le cüzdan. Verin bakayım şunun telefonunu bana, ben şuna bir şarlayayım. Allah Allah. Heh, söyle 0500.
Efendim?
Alo. Merhabalar, ben Şebnem Gürsoy.
Telefonun kayıtlı zaten bende.
Benim telefonum niye sende kayıtlı ya? Sen kimsin ki? Ne alaka yani? Neden telefonum kayıtlı? Neyse, gereksiz sorularla birbirimizi boğmuyoruz. İstediğimiz sorudan başlıyoruz. Hatta ben sana soru sormayayım, direkt emrediyorum ki yarım saat sonra sahilde ol. Gelirken de cüzdanımı getirmeyi sakın ha sakın unutma, tamam mı?
Cüzdan...
Abi hiç sızlanmaya hakkı yok şimdi. Yani ne araya girdi, ne arıza çıkardı, hiçbir şey yapmadı ki.
Ben olacağım var ya, tutardım o Şebnem'i kolundan hop derdim.
Şebnem'e mi?
Hayır, Şebnem'i kolundan tutardım, Arda'ya hop derdim.
Ha pardon. Tamam.
Sen kızı terk et, ondan sonra aklın başına gelince tıpış tıpış geri dön. Ama Şebnem, olur mu?
Ya niye hala zorluyor ki? Ben onu anlamıyorum yani. Hayır hadi diyelim ki evlendiler, tamam. Ama hep böyle olacağı ne malum abi?
Değil mi?
Tabii ya. Düşünsene Şebnem bir uyanıyor, hafızası yerine geliyor. O zaman ne olacak?
Cinayet sebebi gebertir o Arda'yı.
Abi kainata da yazık. Kız daha yeni hastaneden çıktı, yorgun, argın. Yazık yani ona da.
Sana da yazık.
Bana ne yazık ya?
Sen konuştun mu kainatla?
Ne alaka abi şimdi, bunu bırak.
Şebnem diyeceğine kainat diyorsun, farkında değilsin.
Hadi ya. Ya gerçi hiç aklımdan çıkmıyor ki. Normal.
Bence bekleme yapma. Hazır önün boşken bas gaza. Yoksa çok fena trafiğe takılabilirsin benden söylemesi. <laughs> Özellikle Ege bölgesinde.
Ege bölgesinde.
Ya espri olsun diye yaptık.